Türkiye'nin dünyaya açılan sağlık estetik markası Londra'da.
Covent Garden'da şu çok tatlı binada.
Alanında en uzman doktorlar Londra'nın merkezinde yeni bir çağ başlatıyor.
En büyük plastik cerrahi sağlık grubuyuz.
Şampiyon futbolcular, genç yetenekler.
Southampton'da oynadığımız hazırlık maçları var.
Göztepe Londra Futbol Okulu'nda yıl sonu eğlencesi.
Bu verimli geçen sezonun ardından böyle bir gece.
İş insanı Fırat Mayıl'ın yeni restoranı Potter's Bar bölgesinde.
Fırat'a da başarılar diliyorum.
Yaz aylarına özel kampanyalarla mobilya seçenekleri.
4999'a alabilirsiniz.
Londra'nın nehir manzaralı balık ekmek teknesi.
Gittiğimiz her yere restorantımızı taşıyoruz.
Doktor Alptekin Aydın'dan çığır açan yenilikler.
Ara çekimde değişiklikleri görüyoruz. Bir 6 haftalık daha protokol veriyoruz.
Yapay zeka destekli otizm tedavisinde bilimde gelinen son nokta.
170 katını yapıyor Neuromap ve bunu 30 dakikada yapıyor.
Londra Aktüel, Salı akşamı atv Avrupa ekranlarında.